Merhabalar, bu videomuzda MEB kazanım kavrama testlerinden çözeceğiz. Kimya 10. sınıf 7 numaralı testimizdeyiz. Konumuz mol kavramı üzerine olacak. İlk sorumuzun girişi yani kökü çok önemli. Toplam 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren diyor. Bakın burası çok önemli. Şimdi metan gazını inceleyeceğiz. Doğru yargılara bakacağız. Önce mol bakalım. Eğer ki 1 mol metan olsaydı yapısında 5 çarpı Na tane yani 5 çarpı Avogadro sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içerirdi. Ama bize soruda 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içerdiği söylenmiş. Buradan hemen oran orantı yoluyla bileşiğimizin molünü buluruz. 0,2 mol gelir. Birinci yargımız doğru oldu. Şimdi hemen şıklardan gönderdik ve kaç gram karbon atomu içerdiğini bulacağız. 1 mol metan olsaydı içerisinde 1 mol karbon atomu olduğu için 12 gram karbon içermiş olurdu. Ancak bizim bileşiğimiz 0,2 mol. Yine oran orantıdan yaptığımızda 2,4 gram karbon atomu içerdiğini buluruz. İkinci yargımız da doğru. Şimdi bileşiğimizin içerdiği gram hidrojen miktarına bakalım. 1 mol metan olsaydı diyoruz yine. 4 mol hidrojen atomu olduğu için 4 çarpı 1'den 4 gram hidrojen atomu içerirdi. Bileşiğimiz 0,2 mol olduğu için 0,8 gram hidrojen atomu içerecektir. Üçüncü yargımız doğru oldu ve cevabımız E olarak geldi. İkinci sorumuzdayız. 12,8 gram kükürt dioksit bileşiği ile ilgili yanlış ifadeyi bulacağız. Öncelikle molünü bulalım bileşiğimizin. 1 mol kükürt dioksitimiz olsaydı atom kütlelerinden hemen baktık 64 gram olurdu bileşiğimiz. 12,8 gramı kaç moldür dediğimiz zaman oran orantı kuracağız buradan. 0,2 mol olarak gelir bileşiğimiz. B şıkkımız doğru. Hemen içerdiği mol atom sayısına bakalım. 1 mol kükürt dioksitimiz içeriğinde 3 mol atom vardır. O zaman bizim bileşiğimiz 0,2 moldü. Kaç mol atom içerir dedik. Buradan yine oran orantımızı kurduğumuzda 0,6 mol atom içerdiğini buluruz. Bu durumda C şıkkımız da doğru. Şimdi bileşiğin içeriğindeki gram kükürt miktarına bakalım. 1 mol kükürt dioksit bileşiğinde 1 mol kükürt atomu olduğu için 32 gram kükürdümüz vardır. Ancak biz bileşiğimizi 0,2 mol bulduk. Bu durumda içeriğinde kaç gram kükürt vardır dediğimiz zaman 6,4 gram kükürt vardır. A şıkkımız doğru oldu. Şimdi gram oksijen miktarına bakalım. 1 mol kükürt dioksitimiz olsaydı içeriğinde 2 mol oksijen atomu olduğu için 16 çarpı 2'den 32 gram oksijen atomu içerirdi. Bileşiğimiz 0,2 mol olduğu için hemen soru işareti dedik buradan ve 6,4 gram oksijen atomu içerdiğini bulduk. D de doğru oldu.
Bileşiğimizin içeriğindeki kaç tane oksijen atomu var buna bakalım. 1 mol kükürt dioksitte 2 çarpı Na tane oksijen atomu vardır. 2 mol oksijen atomu vardır ama 2 çarpı Na tane oksijen atomu vardır. 0,2 molünde kaç tane dediğimiz zaman burada 0,4 çarpı Na tane oksijen atomu içerdiğini buluruz. E şıkkında 0,2 Na denmiş, yanlış oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. İzotopların ortalama atom kütlesi sorusu gelmiş. Klor 17 izotopunun doğada bulunma yüzdesi soruluyor. Şimdi burada hemen izotoplarımız için %A, %B kadar miktar verelim. Klor 35 izotopu %A kadar, klor 37 izotopu da %B kadar olsun. Şimdi bu yüzdelerin toplamları A artı B de 100 kadar olacak. Birazdan yazacağız. Hemen formülümüzü uygulayalım. 35 çarpı A artı 37 çarpı B bölü 100 diyeceğiz. Ortalama atom kütlesi 35,5'muş. Bunu yazdığımız zaman bu şimdi bizim elimizdeki birinci denklemimiz olacak. Bir de az önce ifade ettiğim bu yüzdelerin toplamları A artı B'miz 100 olacak. Bu da bizim ikinci denklemimiz olacak. Şimdi ilk denklemimizde şöyle içler dışlar çarpımını yapıp yazalım. Altına da A artı B eşittir 100 diyelim. Şimdi burada matematikteki gibi iki bilinmeyenli denklem yapacağız. Alttaki tepkimeyi eksi 35 ile çarptığımız zaman A'lar birbirlerini götürecekler. 37B'den 35B çıktığında 2B kalmış olacak. Buradan 2B eşittir 50, B'yi 25 olarak bulacağız. Bir sonraki sorumuzda verilen maddelerin mol sayılarının hangilerinin eşit olduğu sorulmuş. Şimdi 1 mol H2O'yu hemen atom kütlelerinden bakarsak eğer 18 gram olarak görürüz. 90 gram ne kadardır dediğimiz zaman oran orantı yoluyla buradan bileşiğimizi 5 mol olarak buluruz. İkinci verilen maddeye bakalım. 96 gram oksijen denmiş. 1 mol oksijen, 2 mol oksijen atomu var içerisinde 32 gramdır. O zaman 96 gramı kaç moldür dediğimizde gördüğümüz gibi zaten 3 katına çıkmış. Buradan bileşiğimiz, element molekülümüz 3 mol olarak gelecek. Üçüncü bileşiğimize bakalım. 150 gram C2H6 denmiş. Etandır bu. Şimdi 1 mol C2H6 atom kütlelerinden baktık yine. 24 artı 6'dan 30 gramdır. 150 gram verilmişti bize. Kaç moldür dediğimizde gördüğümüz gibi 5 katına çıkmış zaten 5 mol. Demek ki birinci ve üçüncü şu an eşit gidiyorlar. Şıklardan bu şekilde elememizi yapalım.
Dördüncü maddemiz 220 gram karbondioksit. Şimdi hemen onu da inceleyelim. 1 mol karbondioksit yine atom kütlelerinden bakarsak eğer 44 gramdır. 220 gramı kaç moldür dediğimiz zaman burada da yine 5 katına çıktığı gözleniyor. 5 molmüş. Bunu da yazalım. Bu durumda birinci, üçüncü ve dördüncü maddelerimiz mol sayıları eşittir. Yeni sorumuzdayız. Şimdi 256 gramlık bir bileşiğimiz var. X'in atom kütlesini bulacağız. Eğer ki elimizde 1 mol X2O3 bileşiği olsaydı bunun içerisinde 2 mol X atomu vardı. Ve yine 1 mollük X2O3 bileşiğimiz 2x artı 16 çarpı 3'ten 48 gram olacaktı toplamda. Bize bileşiğin 256 gram olduğu verilmiş. O zaman 256 gram dedim hemen gramın altına ve 256 gramlık bileşikte 3,2 mol X varmış. Onu da mol X'in altına yazdık. Yine buradan içler dışlar çarpımızı yapacağız. 256 çarpı 2 eşittir 3,2 çarpı parantezimizi unutmuyoruz 2x artı 48 dedik. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman önce iki tarafa bölelim her iki tarafı. 2x artı 48 dedik ve x'i çektiğimizde 56 olarak geliyor atom kütlesi. Bir sonraki sorumuzdayız. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane X3H6 molekülü diyor. Şimdi öncelikle bu molekülün kaç mole denk geldiğini söyleyelim. 0,5 moldür. Yani 0,5 mollük bileşiğimiz 21 grammış. Bu durumda ben hemen orantımı kurarsam eğer 0,5 molüm 21 gramsa 1 mol X3H6 bileşiğim kaç gramdır derim. Buradan 42 gram olduğunu buluruz. Şimdi 1 mol X3H6 42 gram ise içerisinde 6 mol hidrojen atomu var. 6 gramı çıkarıyorum 42'den. Bu durumda 42 eksi 6 dediğimiz zaman 3x'imizin 36 gram olduğunu buluruz. X'i de çektiğimizde 12 gram olduğunu buluruz. X'in atom kütlesini. Şimdi 0,3 mol XH4 bileşiğini inceleyelim. 1 mol XH4 bileşiği X12 olduğu için hidrojende 4 çarpı 1'den 4 geldi. 16 gramdır. 0,3 molümüz kaç gramdır diyeceğiz. Oran orantı yoluyla 4,8 gram olarak gelecektir. Cevabımız B oldu.
Bir sonraki sorumuzdayız. 22 gram karbondioksit gazı ile aynı sayıda atom içeren kükürt dioksit gazı kaç gramdır denmiş. 1 mol karbondioksitimiz 44 gramdır atom kütlelerinden bakarsak 22 gramı yarıya inmiş. Kaç mol olacak? 0,5 mol olacaktır burada. Şimdi burada aynı sayıda atom içeren ifadesi çok ama çok önemli. 1 mol karbondioksit bileşiğimiz olsa idi bizim içeriğinde 3 çarpı Na tane atom içerirdi. Toplam içerisinde 3 çarpı Na tane atom olurdu. Ancak biz bileşiğimizi 0,5 mol bulduk. 0,5 molünde kaç tane atom içerir diye bakarsak eğer yarıya indiğinden dolayı 1,5 çarpı Na tane atom içerdiğini görürüz. Şimdi bizim bu iki bileşiğimizin içerdiği atom sayıları aynıydı. Bu ifade çok önemli diye bahsetmiştik. Şimdi o zaman SO2'yi inceleyelim hemen. 1 mol SO2'de 3 çarpı Na tane atom vardır içeriğindeki toplam atom sayısı. Ancak soruda bize denmişti ki karbondioksit gazı ile aynı sayıda atom içeriyor. Yani 1,5 çarpı Na tane atom içermeli. Burası çok önemli diye belirtmiştik. O zaman gelelim hemen orantımızda buraya 1,5 çarpı Na tane atom içerdiğinde kaç mol olmalı bileşiğimiz diye bakalım. Soru işaretimizi koyduk. Oran orantımızdan buradan yarıya indiğini görüyoruz. 0,5 mol olarak gelir kükürt dioksitimiz. Şimdi kükürt dioksitin 1 molü 64 gram olduğundan yarısı 32 gram olarak gelecektir. Cevabımız B şıkkı. 0,3 mol metan ile 0,6 mol etan gazlarının karışımında toplam kaç tane hidrojen atomu vardır? Güzel bir soru yine burada. Şimdi 1 mol metanımız olsaydı içeriğinde 4 çarpı Na tane hidrojen atomu olurdu. Ancak 0,3 mol metanda kaç tane vardır diye bakar isek burada yine oran orantımızı kurduk. 1,2 çarpı Na tane hidrojen atomu kimden geldi? Metandan geldi. Hemen etandaki miktara bakalım. Yine 1 mol C2H6 olsaydı içeriğinde 6 çarpı Na tane hidrojen atomu içeriyor olurdu. Ancak bize soruda verilen miktar 0,6 mol olduğu. Yine soru işaretini koyalım. Oran orantı yoluyla bakalım. Buradan 3,6 çarpı Na tane hidrojen atomu içerdiğini görürüz. Yani bizim metanımızdan 1,2 çarpı Na tane hidrojen geldi. Etanımızdan 3,6 çarpı Na tane hidrojen atomu geldi. İkisini topladığımızda 1,2 çarpı Na artı 3,6 çarpı Na. Buradan cevabımız 4,8 çarpı Na tane gelir.
Verilen maddelerin mol sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Hemen öncelikle ilkine bakalım. 1 mol karbondioksitimiz olsa idi içerisinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane karbondioksit molekülü olurdu. Ancak 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane karbondioksit gazı molekülünün kaç mol içerdiğine bakacağız biz buradan. İki katına çıkmış, 10'a bölünmüş 0,2 mol olduğunu görürüz. Hemen not düşelim buraya. İkinci yargıda normal koşullardaki litre miktarı verilmiş. Şimdi normal koşullarda 1 mol CH4 gazı 22,4 litre hacim kaplar. Bunu biliyoruz artık. Bize 3,36 litre olarak verilmiş. Kaç moldür dediğimizde oran orantıdan buradan 0,15 mol olduğunu görürüz. Onu da not düşelim. Şimdi üçüncüde verilen maddeyi inceleyelim. 19,2 gram kükürt dioksit gazı. 1 mol kükürt dioksitimiz atom kütlelerinden baktığımızda 64 gramdır. 19,2 gramı kaç moldür diyorum. Buradan gördüğümüz gibi aslında 3 katına çıkıp 10'a bölünmüş 0,3 mol olduğunu görürüz. Büyükten küçüğe sıralayacağız. En büyük 3 oldu, şıklardan eledik. Ardından 1 ve 2, cevabımız D geldi. 10. sorumuzdayız. 8 gram metan, 0,2 mol XY2 gazlarından oluşan bir karışımımız var. X'in atom kütlesini bulacağız. Öncelikle bizim karışımımız 16,8 gram. O zaman şunu söyleyelim. 16,8 gram karışımımız var. Bunun 8 gramı CH4 yani metan gazı. O zaman ben aradaki farkı alırsam eğer 16,8'den 8'i çıkardığımda 8,8 gramın XY2 gazına ait olduğunu bulurum. Ben bir de neyi biliyorum? Bu 8,8 gram XY2 gazının 0,2 mol olduğunu biliyorum. Hemen bunun notunu tutalım. XY2'mizin 0,2 mol olduğunu biliyoruz ve bunun 8,8 gram olduğunu biliyoruz. Oran orantımızı kuralım o halde. 0,2 molü 8,8 gram ise diyorum. 1 mol olsaydı bizim XY2 bileşiğimiz kaç gramdır diyorum. Buradan 1 molünün karşılığı 44 gram olarak geliyor. Bize X'in atom kütlesi sorulmuştu. Şimdi XY2'nin tamamı 44 gram. Y'nin atom kütlesi bize 16 olarak verilmiş. İçinde 2 mol Y olduğu için 16 çarpı 2 32 dedim. Şimdi 44'ten 32'yi çıkardığımız zaman 8 gelecek. Bu da bize X'in atom kütlesini verir. 11. sorumuzdayız. İki farklı bileşik verilmiş, eşit miktarda hidrojen içerdikleri bilgisi var.
Bu tarz bir soru yine çözmüştük bu test içeriğinde. Eşit miktarda hidrojen ifadesi çok önemli. İlk bileşiğimize bakalım o zaman. 0,3 mollük hidrojen sülfür. Şimdi bunun içerisinde 0,3 çarpı 2'den 0,6 mol hidrojen atomu vardır. Şimdi bu bizim cebimizde. Bu bilgi bizim için önemli. Neden? Diğer bileşikte, yani 3,4 gram XH3 olarak verilen bileşikte yine aynı miktarda hidrojen içermeli. Yani 0,6 mol hidrojen atomu içermeli. Mol sorularında bu tarz açıklamalara çok dikkat edelim. Eşit miktarda işte karbon atomu içeriyor, eşit miktarda hidrojen atomu içeriyor ve içeriğindeki toplam atom sayısını mı söylüyor, mol sayısını mı söylüyor, çok dikkat edelim. XH3 bileşiğini inceleyelim şimdi de. XH3'te 0,6 mol hidrojen atomu varsa diyelim, XH3 bileşiğimizin 0,2 mol olduğunu bilmeliyiz. Çünkü 0,2 çarpı 3 mol hidrojen atomundan 0,6 mol hidrojen atomu getirir. Şimdi 0,2 mol XH3 bileşiğimiz bizim 3,4 gram ise 1 mol bileşiğimiz kaç gramdır deriz. Buradan 5 katına çıkmış, 5 katına çıksın, 17 gram olarak gelir bileşik. 17 gram XH3 bileşiğinin tamamı. İçinde 3 mol hidrojen atomu var. 3 çarpı 1 yaptığımız zaman 17'den 3 çıkardığımızda X'in atom kütlesini 14 olarak bulacağız. Cevabımız B gelir. Son sorumuzdayız. 1 mol karışım sorusu. Normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplıyormuş karışımımız. Yani karışım toplamda 0,5 mol. Şimdi buradan sonrası çözümümüz çok önemli. İşi pratikleştirmek tamamen bize bağlı. Kükürt dioksit ve kükürt trioksit gazları toplamda 0,5 mol. Bunu bir not olarak aldık. Ve karışım aynı zamanda 36 gram. Şimdi bileşiklerimize birine n mol diyelim, diğerine de 0,5 eksi n mol diyelim. Bilinmeyenimiz tek olsun. Toplamları 0,5 olduğu için bu şekilde söyledik. Şimdi mol sayısı çarpı MA yapacağız. N mol çarpı 64, 0,5 eksi n mol çarpı SO3'ün molekül kütlesi 80. N çarpı MA kütleyi verdiğinden bu toplamları 36'ya yani grama eşitledik. Şimdi sadeleştirme yapalım. Her yeri 4'e böldüğümüzde yazalım yeni halini. 16n artı 0,5 eksi n çarpı 20 eşittir 9 oldu. Buradan şimdi artık dağıtalım sayımızı içeriye. 16n artı 10 Eksi 20n eşittir 9. Buradan n'leri bir tarafa gönderdiğimiz zaman 4n eşittir 1, n eşittir 0,25 mol oldu. 0,25 mol dediğimiz kükürt dioksitti. Dolayısıyla bunun gramını soruyor. 1 molü kükürt dioksitin 64 gram olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla 0,25 molü 4'e bölünmüş hali olacak ve bileşiğimiz 16 gram olarak gelecek, C şıkkı. Hepinizi İnci Hoca ile Kimya Instagram hesabına bekliyorum. Önemli kimya notları için takipte olun.